Şunu sorayım. O günkü Milli Mutabakat metnini bugün Büyük Birlik Partisi'nin siyaset anlayışını paralel buluyor musunuz?
Şimdi burada şunu ifade edeyim. Ben böyle bir mukayeseden ziyade bana daha önceden de sordular bu soruyu. Eksen kayması mı dediler. Ben Büyük Birlik Partisi'nde eksen kayması değil, omurga kayması olduğunu söyledim o zaman da. Bugün de aynısını söylüyorum. Bir kere milli irade, demokrasi dediğiniz zaman önce onu lafta değil, icraatta ortaya koymanız lazım. Bugün Türkiye'nin sıkıntısı sadece Büyük Birlik Partisi açısından değil. Türkiye'nin genel sıkıntısı şu. Siyasette kalitenin düşmesinin sebebi de bu. Türkiye bir kere bütün partiler açısından söylüyorum. Siyasi partiler ve seçim kanunu bu şekilde kaldığı müddetçe demokrasi sadece koltukları korumak için, seçimler seçtiklerinin kendisi tekrar seçmesi için yapıldığı müddetçe demokrasi sadece bir aldatmacadan öteye geçemez. Seçim yasası bu şekilde devam ettiği müddetçe milli iradenin mecliste tam manasıyla temsil edildiğini kimse söyleyemez. Yani efendim seçimlerden %50 oy aldık, %60 oy da alabilirsiniz. Ama vatandaş oy verirken kime oy verdiğini değil, milletin önüne konulmuş olan listeyi tasdik makamı olarak görülmektedir. Böyle olunca siyasetçinin tabana, rey kullanana ihtiyacı pek kalmamıştır. Niçin? Seçilenler lider tarafından seçiliyor. Bunun için emek vermeye gerek yok. Millete ulaşmaya gerek yok. Millete kucaklaşmaya gerek yok. Yalakalığın rağbet bulduğu, efendilerinin emrettiğini yapmakla mükellef gibi kendini gören kölelerin olduğu Türkiye'de hiç kimse siyasetten, demokrasiden falan bahsedemez. Bunu hiç ayrım yapmadan söylüyorum. Ama Büyük Birlik Partisi'nde Milli Mutabakat çağrısını da arkadaşların bir kere daha okumasını tavsiye ederim. Bir kere değil. En az ayda bir defa okumaları lazım. Bir bakmaları lazım orada. Milli Mutabakat çağrısındaki temel felsefe Allah'ın birliğinden ve peygamberin risaletinin dışında her şeyin tartışılacağını, istişarenin Demokrasinin siyasetle iktidara gelip millete hizmet etmenin temel noktası olduğunu ifade ederek Milli Mutabakat Çağrısı yapılmıştı. Milli Mutabakat Çağrısı'nın içerisinde sivil toplum anlayışı, milli birlik anlayışı, vefa anlayışı, dostluk anlayışı esas alınmıştı. Şimdi burada görüyorum. Büyük Birlik Partisi yetkilileri hafızayı silmeye çalışıyor. Hafızası silinmiş olan bir beyin artık vücudu idare edemez. Bu mantık, yani hafızayı silme mantığının kabul edilmesi mümkün değil. Nereden biliyorsunuz? Kendileri açık açık ifade ediyorlar. Ben Kahramanmaraş'ta yaklaşık 40 yıldan bu tarafa, yani gençlik teşkilatlarından gelmiş birisiyim. Kahramanmaraş'ta bugün Büyük Birlik Partisi delegelerinden 3 tanesini bile tanımıyorum. 30-40 delegeleri var herhalde. Bu nasıl bir hafıza silme? Büyük Birlik Partisi'nde MÇP döneminden bu tarafa hizmet etmiş Türkiye'nin en iyi kadroları vardır. En iyi kadroları vardır. Bu kadroların tümü kaydı silinmiş, devre dışı bırakılmış. Seçimler oluyor. Geçmişte mücadele vermiş, Türkiye'ye mal olmuş insanların bile aranıp oyu istenmiyor. Dolayısıyla delegeler öyle oluşturulmuş ki burada seçime falan girmek de mümkün değil. Nasıl seçime gireceksiniz? Davayı tanımayan, Muhsin Yazıcıoğlu'nu tanımayan, hareketi tanımayan, geçmişi tanımayan insanlardan oluşmuş bir delegeyle hiçbir haysiyetli siyasetçi yarışa girmez. Yarışa girmenin de bir ahlakı vardır, edebi vardır, hayası vardır, vefası vardır. Bunların hiçbirini yapamazsınız ki. Şimdi belki siz de soracaksınız. Buyurun.
Şimdi